Team wipe.
Tamam.
Yapıştı üstüne. Bu da düştü.
Hadi çocuklar atayım oraya para.
O üstüne yapıştı. Düştü. Birine yapıştı. Düştü o. Yapıştı üstüne.
Düştü o. Düştü o. Hadi çocuklar yaparsınız.
Aldım onu. Team wipe.
Çocuklar bravo.
Hoppa Tekin de yanımıza. Kim o?
Teken mi?
Kim bu Tekin yanımıza? Te. Oo Mustafa. Karet oynayacak bundan şimdi. Gör ne oluyor. Gör ne oluyor şimdi.
Erunde sarık <laughs> iskin değiştirir.
Ne. Haydi bu bir Tekin yap.
Vallahi bu böyle demeyin ama bilin bazen skin de yaramayın.
Hadi be hadi.
Evet.
Hayır çocuklar pamuk. Bak şimdi. Yok çok güzel.
Evet, hep malak.
Yok tüfek şimdi.
Evet.
Canı bir. Choose you. Sıkı lan.
Bende var bende dalsana İsrail malaka.
Canım yok.
Ya bu
Aa, yok Bu yüzden işte bu bir yelek banmadan istemem davam.
şapkanla sıkayım ben de.
Nasıl? Kaçayım gemiye toplayın para dalmayın.
Bende insan var, bende insan var.
Gelin toplayalım para bak bu.
Gubo ben bizim evdeyim.
İnsan var. Mustafa dalma. De. Bravo Musti.
Adam yüzerek kaçtı.
Team wipe.
Aman yapışmaya bak azıcık amına koyayım sikeyim.
Nereden düşürdüler?
Yapıştım gibi açamadım paraşüt.
At bu hava saldırsın sikeceğim seni Mike onu büyük.
Bak Malaka buldum şey ya. Ok buldum. Adamlar ok oynay Gubi.
At belacını versin senin.
Oo.
Ha eti para kemo eti.
Ya yürünay. Geliler.
Attım çocuklar parayı.
Geliler.
Açtım UAV. Attım hava saldırısı orayı. O düştüler, yürü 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 yürü.
Yürü dalalım şimdi.
Düştüler.
Nereden?
Yukarıda.
Atamam ki hava saldırısı gör.
Yapıştı üstüne. Bu da düştü.
Bende bak bende.
Ölme amına kodum adamı oraya bak azıcık ba.
Bravo re. Bravo re size bravo re Gubi.
Bravo. Do.
Bravo bravo. Aldık bunları, başka grup var. Bir kişi kaldı.
Başka grup.
İşte bu galiba.
Aşağıda aşağıda.
Basayım evi.
Nerede bu ba? Yukarıda değil. Ba nerede bu adam? Kim var?
Bravo size.
O da? Nine.
Aynen aynen.
Aşırı. Paraya bak çocuklar. Alın ikinci can. Yevi çekem. Birini. Bravo re.
Alın ikinci canı buradan. Aldım aşağıda. Shop'tan.
Alan ben de bir yevi.
Var var bende Gubi.
Mustafa.
Aldım yevi çocuklar. Açayım.
Aç hepsini.
Çekeyim bir de kart bakalım.
Vardan tüfek almışlar.
Dalalım mı orayı?
Dur azıcık Gubi bekle. Alan bir yevi. Tamam. Nerede alıyız?
Bak buradaysan var.
Allah Gubu şeylere. Prison'dayız.
Aa, uzakım size.
Dikkat Serhat, çok berbat sıkıyor.
Ya gördüm Gubi.
Nerede o? Nerede o?
Orada.
İndi bunlar aşağıda.
Ah çalamadım sana.
Aa, belanı versin burada.
Hadi be ağzınıza sizin Allah.
Nereye ya? Verdik tüfekleri de beton.
Bırakmayacaklar şimdi.
Te sıkıyorlar. NATO hepsi camda. Çekin şey, kim çekmedi kart, kim çekmedi kart çeksin tak tak.
Gelin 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 gelin. Kart. Ben çekmedim.
Yürü. Çocuklar kim çekmedi çeksin kart.
<laughs> Dalmış Mustafa. <laughs>
O normal sıkmayın bu.
Aman hep puşti. Çocuklar ben çok yapışayım.
Geldim.
Vallahi çok yapışayım. Ne paraşüt açabileyim ne bisik yapabileyim. Oo pusti.
Bana oldu. Bana oldu Mustafa.
Oo, evdekiler aldı beni. Sniper'la.
Ne?
Kuledekileri aldı beni.
Lan çocuklar attım oraya para.
İkinci can çekin kendinize, ikinci can çekin kendinize.
O üstüne yapıştı. Düştü. <laughs> Düştü Gubi. Düştü.
Ama bizde sen var Gubi.
Gemide.
İsteysen var aman hem de. Yürü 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 yürü. Gemide bu. Nerede? Atladı suya galiba. Yok bu şey.
Aldım onu. Aldım onu.
Yürü, aldın mı? Yürü yürürüz ama gene bırakmayalım bunları. Gelecek bize doğru.
Sniper çekiler.
Aman şey. Delik delik delik.
Buradan buradan. Ana. Bakın azıcık dele.
Bakayım.
Bir düştü. Bir düştü. Burada.
Yürü dalalım.
Ha orada, ha orada.
Delik de mi var?
Bende badalın.
Bir düştü.
Bravo. Sen tekrar iki düşükse bitir yerde. Simo. İki düşürdün. Kaldı bir kişi. Ba yardım edin
Orada çocuklar.
Ama nasıl?
çocuklara.
Ah bak çocuklar.
Kaldırın kaldırın Kemal'ı kaldırın.
Kaldır kaldır kaldır.
Nerede o göt ba? Nerede o ba?
Burada burada burada. Shop'un da var.
Yukarıdan da bakıyorlar Kemal. Oradan gidin hani bakıyorlar.
Ama sniper var Gubi. Dikkat et burada.
Şopa gittiler, şoptalar.
Opa sniper bakayım.
Nereden bakıyor çocuklar?
Sniper buradan bakardı. Çok dağıldık şimdi çocuklar. Kime gideyim ben?
Malaka geri çekiliz. Geri çekiliz. Geri çekiliz, iyiyiz burada. Bırak girmeyelim birbirimize. Bu bizim kavgamız yaramıyor.
Deli lazım kollayalım Gubi gel.
Ya dele doğru oynayalım, yürüyün.
Biri indi.
Kırık o.
Monişon kiste var mı çocuklar?
Çocuklar beraber oynayın.
Yok bu.
Çünkü biri düşerse kaldıramayacağız ötekini sonra. Malakay bunlar çok gelecek bize doğru. Buraya gelin, yanımıza gelin.
Dur bırakayım bu sniperi.
Gelin bak burada monisyon. Monisyon var mı hangi bir kişide var çocuklar?
Na.
Yok bu.
Düşürtmeyin kendinizi.
Bunlar gelecek Gubi.
Bize verin. Bir yere bakmayalım.
Birine yapıştı. Düştü o.
Bravo Rego. <laughs>
Üstümde mi? Nerede?
Ya üstünde üstünde. Simo.
Attım hava saldırısı düşürdüğün yere.
At at.
Geldi mi kili?
Hayır.
Nasıl gelmesi lazım bu? Aldım birini.
Gelmedi Malaka.
Deleye bakın. Bir kişi deleye baksın çocuklar.
Sniper bakıyor üstü.
Bravo Mustafa.
Düştü bir.
Bir kişi burada. Burada bir kişi.
Aftım. Yapma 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 yapma.
Düştü o.
Yapıştı işine.
Düştü o.
Çok bet yerde kaldır Simo.
Gubo burada tuttum, bekle.
Burada. Gelin size doğru Kemo.
İndim.
Size doğru gelin.
Hava saldırsa.
Arkam arkam sniper bak. De. Be amına koyayım senin. Nereden nereye geldin? Hadi çocuklar yaparsınız.
Aldım bunu.
Bak burada. Kaldırın beni, kaldırın.
Nerede?
Bak sen bir kişi kaldı.
Tamam.
Burada.
Ha belanı.
Sniper.
Ama. Yaparsın Sizo. Yaparsın Sizo.
Team wipe.
Busun Sizo.
Choose you alta.
Bravo.
Yeter oldu ama.
Saat geç kala geliyorum oraya, toparlanın hadi gidiyoruz mevzuva.
Bak bu ne zor gitti adam bak. Bak. Bak kaç kere vurayım da ölmüyor.
Bize göre gile gele tanınıyoruz her yerde, geze geze göre göre oluyormuş işler.
Bak bak ölmüyor. Bak bak ölmüyor ölmüyor.
Tanıma ben kabadayı, kesilenin kellesi gider aga, sıkmaz Daltonlar ezer.
Aa. Gör işte Gubi ne kas ettim ona.
Bize göre gide gele tanınıyoruz, gece geze göre göre anılıyoruz.
Ha, dur bakalım Gubi.
Bu şarkı da sana gelsin kardeş, hadi bana müsaade, bence bu kadar yeter.
Ay, yaramaz Gubo denedi mi lan?
Ya. Bravo. İşte bu be, motivasyonumuz yerine geldi be annelerim.
Nasıl?